Emniyeti sağlayabilmek için sadece polisiye tedbirler yetmez. Siz insanların kalbine Allah korkusu koymadınız. Sizin mektepleriniz insanların kalbine Allah korkusu koymadı. Allah sevgisi de koymadı, korkusu da koymadı. Dolayısıyla siz istediğiniz kadar polisiye tedbirler alın. Hiçbir zaman emniyeti sağlayamayacaksınız. Ne terörü önleyebileceksiniz, kardeş kanının akmasını durdurabileceksiniz, ne ahlaksızlığı önleyebileceksiniz, ne insanların cinnet geçirip sağa sola ateş etmesini önleyebileceksiniz. Sizin şu medeniyetiniz emniyet vermiyor. Sizin şu medeniyetiniz huzur vermiyor. Sizin şu medeniyetinizde bırakın geceyi, insanlar gündüzleyin bile emniyet içinde yaşayamıyor. Sizin medeniyetiniz huzur vermiyor. Bu medeniyet, bu medeniyet demek ki medeniyet değil. Medeniyet olsaydı böyle olmazdı. O yüzden biz şu medeniyete medeniyet demiyoruz. Ve bu medeniyeti reddediyoruz. Biz İslam medeniyetinden başkasını kabul etmiyoruz. Allah'ın hakimiyeti dışındaki başkalarının hakim olduğu medeniyetleri medeniyet olarak göremeyiz. Görmedik ve görmeyeceğiz. İnsanlar, insanların, insanların hakim olduğu, Allah'ın hakim olmadığı, insanların insanlara kendileri gibi kullara kulluk yaptığı medeniyetler hiçbir zaman gerçek medeniyet olamaz.